En son videoyu yirmi beş Nisan'da yüklemişim. Çünkü otuz Nisan ve sonrasında başıma öyle şeyler geldi ki açıkçası, e, YouTube, <laughs> YouTube aklıma dahi gelmedi. E, evin içerisinde üç tane şeker mi şeker tatlı ballışım var benim. Zaman zaman muhtemelen kameranın önlerine geçecekler. Dikkatimi dağıtıyorlar bazen. Şimdi tekrardan konuya dönecek olursak otuz Nisan ve sonrasında öyle şeyler yaşadım, öyle şeyler yaşadım ki açıkçası YouTube aklıma bile gelmedi. Ee, biraz biraz şimdilerde toparlıyorum kendimi. Ee, bu sebeple artık YouTube videolarına tekrardan geri dönmek istedim ve bir sürü yeni kararla geri dönmek istedim. Ee, bu sebeple bir ara vermiş oldum. Şimdi hayat gerçekten sürprizlerle dolu ama çoğu zaman da şer görünenin arkasında hayır oluyor. Arkadaşlar bunu her defasında her birimiz başımıza gelince anlıyoruz belki. Ee, bir tane şapşik tam yukarıda <laughs> şu an, bir tane eşek sıpası. Orası onun mekanı. <laughs> Ötekinin de orası mekanı. Çok şapşik bunlar. Bir tanesi de şu pembe şeyin üstü. Şu pembe, şu tam anlamıyla burası onun mekanı falan. Falan filan. Şimdi tekrar konumuza dönecek olursak hayat gerçekten sürprizlerle dolu. Şer görünenin arkasında da hayır çıkıyor. Benim hayatımda da bu otuz Nisan ve sonrasında şer gibi görünen, beni çok yıpratan duygusal anlamda bazı gelişmeler yaşandı. Maalesef, e, dış dünya, e, kaynaklı insanlar sebebiyle başıma gelen bazı olaylar oldu. Ama öyle kararlar almak durumunda kaldım ki bu içinde bulunduğumdan çıkarta, çıkabilmek için beni düşürdükleri pozisyondan, e, çok daha hayırlı oldu. Ve, m, benim dışında diğer canlılar, şu arkamda görmüş olduğunuz şapşikler başta olmak üzere, bu şapşiklerin bir de köpek versiyonu var. Köpek, e, şapşiklerim de dahil olmak üzere hepimizin çok hayırlı, hepimiz için çok hayırlı olabilecek bazı kararlar aldım. Ee, bu şer görünen konunun arkasından böyle güzel bir hayır çıkmış oldu. Bunların hepsini anlatacağım size. Şimdi, e, şunu söylemek istiyorum. YouTube videoları, benim gibi bir sürü insan YouTube'da video çekiyor ve her birimizin tabii ki amacı görünür olmak, bir sürü insana ulaşabilmek. Herkes bizim videolarımızı izlesin, yorum yazsın, etkileşimimiz artsın istiyoruz. İnsanlarla bağ kuralım. Burada güzel bir aile olalım istiyoruz. E, fakat şunu fark ettim. Bu görünürlük olayı, biz ne kadar görünür olmak istiyorsak o kadar görünür oluyoruz aslına bakarsanız. Yani benim videom beş kişi tarafından izleniyorsa ben sadece beş kişi tarafından görünür olmak istiyorum. Çeşitli sebeplerle kendimizi bloke ediyoruz ve durduruyoruz. Yani videoları yüz binler, iki yüz binler, üç yüz binler, bir milyon, iki milyon, üç milyon izlenen insanlar da bunu hakikaten bilinçaltı düzeyde talep ettikleri için izleniyor. Mesela Yağmur Arat vardı. Ee, çok büyük bir radikal karar bana soracak olursanız asla benim yapabileceğim bir şey değil, benim cesaret edebileceğim bir şey değil. Ee, her şeyi bırakıyor, işini gücünü bırakıyor, ee, ve başlıyor. Anişkom, anişkom, bebişim ama olmaz biliyor musun? Burada video çekiyorum biliyor musun anişkom? Tatlışkom. İşini gücünü bırakıyor ve bütün dünyayı gezmeye başlıyor ve YouTube videoları çekiyor. Aslına bakarsan kendisi için bir blog tarzı bir şey çekiyormuş. İşte sevdikleri izlesin falan diye. E, para konusunu ilk başta YouTube videolarından hallederim diye mi yola çıktı? Yoksa oralarda işte part-time işler bulurum param bittikçe diye mi yola çıktı bilemiyorum ama e, sonuçta büyük bir risk alarak yola çıkıyor. Ve Japonya'da bir oteli, bir kapsül otelin tanıtımını yaparken hiç de özenmeden çekilmiş bir video bu arada. Hatta böyle videoda donup, donup kalıyor bazen falan, video çektiğini unutuyor.
Böyle bir ortamda video patlıyor ve çok fazla izleniyor. Ondan sonra tabii ki bir sürü takipçisi geliyor. YouTube'dan para kazanmaya başlıyor. Dolayısıyla gezmek artık daha konforlu ve daha kolay hale geliyor. Ve, e, büyük bir aile haline geldiği için onun için de daha zevkli oluyordur muhtemelen YouTube videoları çekmek. Şimdi hmm, şunu düşünüyorum. Yağmur Arat'ın bilinçaltı düzeyde kalben bunu hakikaten çok istemesi, talep etmesi, evrende bir takım enerjileri harekete geçirdi diye düşünüyorum açıkçası. Mesela bir başka kadın var. E, para kazanmaya ihtiyacı var. Çok da tatlı bir şey. Yani videolarında bana katabileceği hiçbir şey yok. Ama onun o mücadelesine saygı duyduğum için izliyorum. Yani YouTube'da, e, para kazanması gerektiğini açık açık deklare ediyor. Kaç para kazandığına, ne kadar izlendiğini, bunlar YouTube'dan nasıl para kazanacakları diğer insanlara da bu konuda bilgilendirme yapıyor falan. E, çok güzel, çok tatlı böyle videoları var. Dediğim gibi bana verdiği hiçbir şey yok. Ben, beni heyecanlandıran bir tarafı da yok videoların. Ama onun o samimiyeti, onun o mücadelesi, e, o kadar samimi ve saf ki böyle çok hoşuma gidiyor. Hem de destek olmak adına da o videolarını izliyorum onun. Yorum atıyorum, beğeniyorum falan. Hmm, buradan nereye geleceğim? O bahsettiğim kişi ise mesela atıyorum Yağmur Arat kadar izlenmiyor muhtemelen. İşte o neyle alakalı? Bilinçaltı düzeyde görünür olmayı istememekle alakalı aslında. Bazen bilinçaltımızla bilinç, e, bilinçli zihnimiz, e, çatışır. Hatta bazen değil, çoğu zaman çatışır. Evlilik, para, işte ne bileyim başarı, başarılı olmak, e, bu hayata dair aklınıza gelebilecek her şey. Tatile çıkmak istiyorum, gezmek istiyorum, eğlenmek istiyorum diyebilirsin mesela bilinçli zihninde ama bilinçaltı düzeyde daha konforuna düşkün, daha böyle güvenlik içerisinde olmak, işte ne bileyim gezmeye, gezmeye aslında o kadar da istememek belki bilinçaltı düzeyde ya da işte buna alışık olmamak, çocukluğundan beri oraya atılmış bir takım kodlar sebebiyle falan gibi bir şeyler seni durduruyor olabilir. Orada bir çatışma oluyor. Para kazanmayı çok istediğimizi söylüyoruz. Hepimiz zenginlik, zenginlik, para, para, para diyoruz ama bilinçaltı düzeyde paraya ne, nasıl anlamlar yüklüyoruz? Zengin insanlara nasıl bakış açımız var? E bu bizi kilitliyor. Orada bilinçaltı ile bilinç dışı yine orada bir savaşıyor. Ve bilinçaltı ile bilinçli zihnimiz ne zaman kavga etse, birbiriyle çatışsa her zaman bilinçaltı kazanıyor tabii ki. Dolayısıyla bilinçaltı düzeyde bizim ne istediğimiz önemli. Bilinçli zihnimizde ne istediğimizden ziyade. Bu YouTube'daki videoların görünür olması da biraz bununla alakalı. Şimdi ben bu konuda kendimle de bir savaş veriyorum açıkçası. Daha öncesinde de bundan bir dört beş yıl öncesinde galiba ya zevk için dedim şu bilinçaltı ile ilgili bugüne kadar öğrendiğim, duyduğum her şeyle ilgili bir videolar çekeyim, böyle seri yapayım falan filan. Böyle çok güzel birinci durak, ikinci durak falan diye çok güzel şeyler hazırlamıştım. Video çekmeye başlamıştım. Reklam falan da verdim birkaç. Evet biraz izlendi. Okey tamam, her şey çok güzel. Fakat ne videoları çekme isteği geldi bende devamında, ne de görünür olayım isteği geldi. O zaman ilk defa fark ettim görünür olmayı ne kadar da istemediğimi. O kadar istemiyorum ki arkadaşlar görünür olmayı. O kadar istemiyorum ki mesela televizyonlara çıkan bazı gazeteciler var. Benim de severek takip ettiğim işte Özlem Gürsesler, Nevşin Mengüler falan. Bu kadınların bilinçaltında görünür olmaya dair herhangi bir ım, atılmış negatif kayıt yok muhtemelen. Yani onlar için görünür olmak bir mesele değil, bir travma değil. Ee, onlar görünür olmaktan memnun. Bununla ilgili bir dertleri yok. O yüzden çok rahat bir şekilde televizyon, tabii ki kamera arkasında çalışmışlar, yıllarını vermişler, okey. Ondan sonra da kamera önüne çıkmışlar ama hani baktığın zaman kamera önünde olmaktan rahatsızlık duymadıkları, tam tersine aslında ait oldukları yerin orası olduğu o kadar belli ki. Görünür olmak istiyorlar, bu çok belli. Ve bakıyorsun binlerce, milyonlarca izleniyor videolar ve bir sürü takipçileri var.
Yani bunun gibi YouTube'da gazeteci ya da herhangi başka bir konularda video çeken YouTuber'lar falan. Kim ki çok takipçisi var, çok izleniyor, çok güzel. Bilin ki bilinçaltı düzeyde gerçekten görünür olmak istiyor. Kim ki uğraşıyor, didiniyor, onu yapıyor, bunu yapıyor, elinden gelen her şeyi yapıyor. Ama yine de videoları izlenmiyor. Aslında bilinçaltı düzeyde görünür olmak istemiyor. Peki bunu nasıl aşarız? Bilinçaltı düzeyde bu YouTube'da görünür olmanın ötesinde bu hayata dair istediğimiz her şey bilinçli zihnimizle bilinçaltımız birbiriyle savaştığı takdirde biz, e, nasıl istediğimiz şey, bilinçli zihnimizle arzu ettiğimiz şeyi bilinçaltımızla ortak bir paydada buluşturacağız da, e, istediğimiz şeyi elde edeceğiz. Bununla ilgili zaten bir ton travmaları temizlemek adına seanslar var. İşte kuantum alan regresyon, R D T, normal seanslar, e, hipnoz vesaire vesaire bir sürü şey var. Benim de duygu çalışması adını verdiğim bir çalışmam var. Galiba burada duygu çalışması nasıl yapıldığını daha henüz anlat anlatmadım muhtemelen ya da anlattıysam da hatırlamıyorum. Aradan dört beş ay geçtiği için anlatmadıysam da bir daha anlatırım. Ben de mesela duygu çalışmasını yaparım. Gerçek anlamda ne istiyorum? Bilinç, aslına bakarsanız şöyle oluyor. Ben bu yola çıkarken birkaç iki bin on sekiz yılında o duygu çalışmasını keşfettim. Yıl oldu iki bin yirmi beş, yedi yıl geçmiş. Çok fazla yaptım. Ve o ilk yaptığım zamanlardaki ilk üç dört yılda yaptığım zamanki duygu çalışmalarıyla şu ankiler arasında dağlar kadar fark var. O zamanki de harbiden bir şeyleri temizliyordum. Hakikaten çok ciddi şeyler çıkıyordu. İnanılmaz şeyler dönüşüyordu yani. Ya üç dört sayfada bir duygunun altından bambaşka bir duygu çıkıyor. Aman Allah'ım diyorum, ben buna mı inanıyormuşum? Benim bilinçaltımda böyle bir şey mi varmış? Hiç farkında değilim. Hiç haberim yok. Yazarken yazarken çıkıyor ortaya. Ondan sonra bunları temizle temizle temizle. Şu an yine yapıyorum bu duygu çalışmasını. Çok çok nadir. Çünkü artık o eskisi gibi ihtiyacım yok. Ama bu sefer e, bunu şu mantıkla yapmıyorum. Travmamı temizleyeyim diye bir duygu çalışması yapmıyorum artık. Şu an elime kağıdı kalemi aldığımda duygu çalışması yaparken şu zihniyette oluyorum. Yani bilinç altında bir e, direnç var muhtemelen. Bir şey istiyorum. İstediğim bilinçli zihnimle istediğimi düşünüyorum ve bilinçaltında bununla ilgili bir direnç var muhtemelen. Bir o direncin kaynağı her neyse kaza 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 onu bir bulayım, ortaya çıkartayım. Burada beni çok şaşırtacak. Wow, ben bunu mu istiyormuşum ya da wow, bunu istemiyormuşum. Hem de bu sebepten ötürü istemiyormuşum dediğim bir şey var mı? Onu bir kaza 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 bir bulayım. Kesin bir emin olayım. Orada bir direnç olup olmadığına. İki, belki de kazdım, kazdım, kazdım. Hiçbir direnç yok. on sayfa, on beş sayfa ya da yirmi sayfa sonra aha bir bakmışım ki ben aslında bunu istemiyorum. Ben aslında bambaşka bir şey istiyormuşum. Bunu da istiyorsam da ortaya çıkartayım. Yani o duygunun dönüşme hallerinde böyle dönüşe dönüşe dönüşe. Aa ben aslında hiç alakam yokmuş. Tam tersi ben şunu arzu ediyormuşum gibi bir şey varsa orada onu da yaza yaza kaza kaza bulayım da ortaya çıkartayım. Hani bilinçli zihnimle böyle yani şunu çok istiyorum, şunu çok istiyorum, bunu çok istiyorum ama olmadı olmadı bir türlü diye düşünmektense bu duygu çalışmasını yaptığında aslında isteyip istemediğini, eğer gerçekten istiyorsan ama ona ulaşmana engel olan bir direncin varsa onun en azından ne olduğunu görüp onu temizleyebilme şansın oluyor. Ya da bazen bakıyorsun, aa hakikaten istemiyormuşsun aslında, bambaşka bir mevzu varmış orada da sen farkında değilmişsin. Farklı sebeplerden ötürü bir takım obsesif e, tak, takıntılarından ötürü takmışsın ona da o yüzden onu istiyorum diyormuşsun aslında. Bu da ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bilinçaltı düzeyde ne istediğimiz, bilinçli zihnimizde ne istediğimiz ve bu ikisinin e, ortak bir paydada buluşması çok önem arz ediyor. YouTube görünürlüğünden, videolardan aklıma geldi burası da. Çünkü tekrardan YouTube videolarına ağırlık vermek istedim ve ben birden fazla kanal açtım. Birisi bilinçaltıya. Ben şunu istiyorum.
Ben iletişim kurmayı çok seviyorum, anlatmayı çok seviyorum. Kendimce kendimi doldurduğum alanlarım var. Bunları paylaşmak istiyorum. Ve internet ben ve benim gibi insanlar için bulunmaz bir nimet. Çünkü, e, bunu astrologlardan da duymuştum. Kova burcu, e, içine çok sosyal, çok sosyal, e, işte iletişimi çok sever, arkadaş canlısı falan derler. Aslında diyorlar Kova burcu için asıl iletişim internet gibi bir şeyle sağlanırsa mantıklı. Çünkü neden? Hem insanlarla bir aradasın, hem iletişim halindesin, hem de kendi konfor alanındasın ve yakınında da insan yok. Aslında, e, bilmiyorum diğer kova burçları böyle mi ama benim için, e, iletişim aslına bakarsanız böyle güzel. Yani çok yakınında insan sevmiyorum. Çok böyle, e, içli dışlı olmayı sevmiyorum. Ama bir taraftan da insanlarla iletişim halinde olmayı çok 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 seviyorum. O yüzden, e, videolar çekerek insanlara ulaşmak, bu şekilde iletişim kurmak benim için çok güzel, büyük bir nimet. Bu yüzden kendi sevdiğim alanla ilgili, bütün alanlarla ilgili video kanalları kurmuştum. Bir tanesi olmazsa olmaz bilinçaltı enerjiler manifest falan bu kanal. Bir tanesi olmazsa olmaz benim çiçeklerim, çileklerim, köpeklerim, kedilerim. Bunlarla ilgili bir kanalım var. Bunun dışında bir tane ne kurmuştum? Ha, siyaset de yine olmazsa olmazım. Yine onunla ilgili konuşmayı da çok seviyorum. Ama gün-, güncel siyaseti yorumlamak değil de böyle daha ütopik bir şey böyle. Her şeyi sıfırdan yıkıp inşa etme şansımız olsaydı, çok bizi mutlu edecek bir ülke, bir dünya inşa edebilseydik, e, gibi fantazilerimi anlattım. Yani şöyle bir ülkede yaşamak istiyorum. Bu ülkede şunu şunu yapıyoruz. Biz şimdi yeni bir devlet kurmuşuz. Ütopya devleti. Bu Ütopya devletinde hayalini kurduğumuz, e, her şeyi gerçekleştiriyoruz falan. O düzeni anlatıyorum. Mesela orada anlatmak istiyorum. Da yine o da dört beş ay önce çekmeye başladım ama ara verdiğim kanallardan birisi. Bir de en son bundan yaklaşık bir iki ay öncesinde galiba dedim ki ben sigortacıyım bu arada arkadaşlar. Bireysel emeklilik aracısıyım. Neden onunla ilgili bir kanal kurmuyorum? Bir tane de onunla ilgili kurmuştum. O yüzden şu an dört tane, e, kanal var. Her birisi farklı konularla ilgili olduğu için hepsini ayırdım. Her birine ara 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 yine böyle videolar çekeceğim ki iletişim halinde olabileyim. Fakat işin görünür olma kısmına gelince aslında mantıken bakınca evet ben de çok isterim. Yüz binler izlesin, milyonlar izlesin. Ama bilinçaltı düzeyde aslında izliyor muyum? Tekrar başa geleceğim. Az önce anlatırken araya laf girdi ve ben unuttum. Ee, o dört beş yıl önceki kanalımda birinci durak, ikinci durak falan diye videolar çektiğim, bilinçaltı temizliği yaptığım ve bunu anlattığım videolarda e, görünür olmayı istemediğimi ilk defa o zaman anlamıştım. Kameranın karşısına geçmek, konuşmak mesela, e, o zaman öğrencilerim vardı ve onlara videolarımı atıyordum, izliyorlardı falan ve diyorlardı ki Elif abla ne kadar rahatsın kamera karşısında, ben asla kilitlenirim, konuşamam, istemem aslında. Sen çok güzel yapıyorsun, çok rahatsın falan. Sen bir de gel onu bana sor. Yani o kadar zor bir şeymiş ki kameranın karşısına geçip konuşmak aslına bakarsanız. Bunu ilk o zaman fark etmiştim. Hadi konuştum koydun diyelim ki kendi kendine monolog halinde konuşmak yine bir konfor alanındasın. Yine seni kimse görmezse hiçbir sıkıntı yok. Ama orada birileri izlemeye başladığı zaman tetikleniyorsun falan. Bunları ilk o zaman fark etmiştim. Şu an o kadar değilim ama yine de böyle hani bilinçaltı düzeyde milyonlar beni izlesin diyor düşünüyor muyum diyecek olursanız hayır düşünmüyorum. <laughs> Hala böyle bir isteğim yok. Bilinçaltı düzeyde kendimi kilitliyorum muhtemelen. Ee, bunu da aşmak istiyorum. Bu görünür olma konusuyla ilgili Kendi bilinçaltımda temizlemem gereken her ne varsa bunları temizlemek istiyorum ve bu tarz denemeler bu da bu konuda bana yardımcı olacak diye düşünüyorum bu açmış olduğum kanallar. Eee, normal hayatta, hayatın her alanında görünür olmak çok büyük önem arz ediyor biliyorsunuz. Çok vasat, senin kadar bilgisi olmayan, senin kadar samimiyeti olmayan, enerjisi, yeteneği olmayan pek çok insan ortalıklarda dolaşıyor ve sırf görünür olmayı çok arzu ettikleri için, gerçekten bilinçaltı düzeyde görünür olmayı çok çok büyük, ımm, şey istekle arzu ettikleri için, ımm, çok görünür olduklarını ve çok alkışlandıklarını ve başarılı, ııı, olarak addedildiklerini görüyorsun ama arka planda kalan, ııı, aslında çok daha yetenekli, çok daha zeki, eee, enerjisi, eee, çok daha fazla çalışan insanların, çok daha başarılı olanların da sırf bu görünür olmak istememekten ötürü, eee, arka planda kaldığını görüyoruz ve yaşıyoruz. Dolayısıyla biraz insanın kendi üzerine çalışması, emek vermesi gereken konulardan birisi de işte bu görünür olma sınavı. Bununla ilgili hatta Grabovoj'un sayıları da vardı görünür olma. Lanet olsun bir yerde kullanmıştım onu, görünür olma sayısını. Çok şu an inanıyor musun derseniz o Grabovoj'un sayılarına inanıyor değilim. Hiç uğraşamaz, uğraşasım gelmiyor onlarla ama hakikaten de bir yerde hiç görünür olmamam gereken bir yerde hiç <laughs> görünür olmasaydım çok daha iyi olacak olan bir yerde maalesef görünür oldum ben. Ee, o da ters çalıştı yani güzel çalışmadı. O yüzden, e, şu görünür olma sınavı benim için önemli bir sınav. Ben videolar çekmeye devam edeceğim. Ee, ve eğer bir gün videolarım yüz binler ya da milyonlar ya da on binler neyse izlenirse o zaman ben şunu söyleyeceğim. Wow, içimdeki görünür olma çıtasını aşmışım, bunu kırmışım ve artık görünür olmak istiyorum. Wow, başardım diyeceğim. O yüzden e, bu videoda burada dursun, anı olsun. Eğer bir gün olur da milyonlar izlenirse kanallarım, e, nereden nereye geldiğimi görmüş olurum. Siz de görmüş olursunuz diyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Çok harika bir projem var. Gerçekleştirmeyi çok arzu ettiğim bir projem var. Ee, bu hayalden de o tabii mecburiyet, bir zorunluluk aslına bakarsanız. Bunu bir sonraki videoda anlatacağım ve ım, sigortayla ilgili açmış olduğum kanalda ve köpeklerle ilgili açmış olduğum kanalda ve siyasetle ilgili açtığım kanalda muhtemelen bu projeyle ilgili videolar yükleyeceğim. Çünkü hangi videonun kimin önüne düşeceği hiç belli olmaz. Olabildiğince çok o projeyi anlattığım videolar çekeceğim. YouTube'a salacağım böyle. Çekeceğim o videoları, salacağım YouTube'a. Ee, ve insaflı, vicdanlı insanların önüne çıksın bu videolar ve e, ulaşması gereken yerlere ulaşsın ve gerekli aksiyonu alabileyim ben de diyorum ve sonraki videoda o projemi anlatıyor olacağım.